Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruyla devam edeceğiz. dokuzuncu soruya birlikte bakıyoruz. Şimdi yukarıda böyle kareler var. Ortada bir taralı alan var. Bir kenarı x gibi göstermiş. Aşağıda şekil ikide yani ya şu alandan kesilip atılmış ya da sağa itilmiş. Bilemedim onu. Soruyu okuyalım bakalım ne diyor bize. Bir müteahhitin bir kenarı x metre olan kare şeklindeki arsası şekil birdeki gibi dokuz parselin ortasında yer almaktadır. Bu parselin yanından imarda bulunan yol geçebilmesi için bir metrelik uzunluk arsa boyunca yola verilmiştir. Bir arsanın ev için kullanılabilir alanı hesaplanırken bölge belediyesinin kararları gereği kullanılabilir alan yoldan en az beş metre ve yan parsellerden en az üç metre içeride olmak zorundadır. Müteahhitin diyor bu arsayı ev yapmak için kullanabileceği alan en fazla kaç metrekaredir? Bakın arkadaşlar, bu sorudan da hiç korkmamıza gerek yok. Orada işte müteahhit diyor, arsa diyor, o diyor, bu diyor ama soru çizili. Soru çizili ve soruda diyor ki ben diyor yola diyor bir metresini verdim. Arsanın şu kenarı diyor x eksi bir kaldı arkadaşlar diyor. Ama diğer kenarı hala ne? X. Bakın şu kenarı hala ne? X. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakın gelin diyor ki bize üçer metre diyor diğer arsalardan çekin diyor. Çekelim şöyle. üçer metre buradan, üç metre buradan çekeceğiz mecbur. Her yerden diyor. Her, her arsadan. Sonra geldik buradan da üç metre çektik arkadaşlar. Sonra geldik yoldan da beş metre çektik. Yeni alanım, yeni yerimiz burası bölge. Ev yapacağımız bölge burası bakın. Şimdi arkadaşlar bakın şurasına ne dedik? üç dedik değil mi? Şu uzunluk üç. Şu uzunluğa ne dedik? beş dedik. O zaman ne oldu? sekiz. X eksi bir de uzunluk. sekizi de çıkarttığım zaman x eksi dokuz kaldı. Doğru mu? Doğru. Şimdi şu uzunluğa bakıyoruz arkadaşlar. Bu uzunluk toplam x'ti. Bakın üç buradan çektim. üç buradan x eksi altı kaldı burası da. Doğru mu? Doğru. O zaman peki şimdi benim alanım ne olacaktır? Yeni alanım şudur. X eksi dokuz çarpı x eksi altıdır. Tamam. X eksi dokuz çarpı x eksi altı. Şıklara bakalım. Doğrudan bu var mı? Şıklarda. Şuraya geldim. Şıkların yanında yapalım bu işlemi şimdi arkadaşlar. Bakın x eksi dokuz çarpı, güzel yazabilirsek, x eksi altı. Tamam. Şimdi kabul edersiniz ki şuradan gözüküyor aslında. Şu oldu. Değil mi? Neden? Bakın şimdi çarpanlar ayırmada göreceğiz, bileceğiz. Ama bunu isterseniz önce dağıtıp bakalım. Daha şey olur, anlatırım size ben. Şimdi bakın arkadaşlar, x ile x'i çarpıyoruz. Sonra x ile eksi altıyı çarpıyoruz. X kare eksi altı x. Sonra eksi dokuz ile x'i, sonra eksi dokuz ile eksi altıyı çarpıyoruz. Eksi dokuz x artı elli dört. X kare, bakın eksi altı x, eksi dokuz x daha iki tane negatif sayının toplamını yaparken nasıl yapacağız? İşaret eksi zaten x'ini toplayacağız. altı, yedi, dokuz, on beş x artı elli dört şeklinde arkadaşlar. Tamam.